Hırsımı alamadım, anlatmaya devam ediyorum. İşte kızları tehdit ediyor falan. Sonra bu kız da nasıl diyeyim? Da fakir oluyor. Hı, sen yemedin bir naneyi. Sonra bu kızlar bana dönüyor falan. O benim tarafımda olan kız herkese söylüyor falan diyor işte. Sen diyor bunların zengin olduğunu biliyor diyor. Ay sonra o kız bir dışlıyorlar, bir dışlıyorlar. Bu ne dışlama, bu ne dışlama. Ay. Sonra ben bu kıza gidiyorum, nasılmış diyorum, dışlanmak diyorum. Bu kız böyle ağlıyor. Ben bir patlattım. Senin uygunsuz fotoğraflar herkese yaymışlar burada. Ve yaymışlardı. Arkadaşlar seviliyorsunuz.